Merhaba arkadaşlar, bir tanesini açtık. Toybox açıyoruz bugün. Tam 90 tane Toybox aldık.
90 tane. Evet, acaba bu açtığımız hangi kutuda açık durdu? Ama ben bir tane seçeceğim. Mahmut sen seç bir tane.
Bu.
Oo, evet, Mahmut'un seçtiğini seçiyoruz. Şimdi bunlar insin. Evet, açılışı yapıyoruz. Çocuklar bunlar nasıl açılıyor? Evet, açtım.
Heh, tamam.
Tamam. Birinci açılışlar. Ho, herkese birer tane. Al Mahmut.
Aldım.
Al Zümra. Zümra o zaman bir tane de ben aldım. Herkes açıyor. Acaba hesap makinesi bana çıkabilir. Çünkü ben iş yerinde kullanıyorum.
Hesap makinesi inşallah bana çıkar.
İnşallah bana çıkar.
Ama ben hesaplarda kullanıyorum. Ama nasıl açılıyor bu çocuklar?
Bu nasıl bir şey?
Oo.
Sakızları şuraya koyalım.
Kağıtlarımızı toplayacağız en son. Ben de kutu çıktı bir tane bu robot hem de. Mahmut senin sevdiğin. Aa, hepimizde roti. Roti mi çıktı? O da mı roti? Aa, Tom yazıyor. Evet, içinden bir şey çıkıyor.
Aa, ben de böyle bir şey çıktı. Bu ne?
Oo, bu ne olabilir?
Vay.
Vay vay vay.
Ben de böyle silecek gibi bir şey çıktı.
vay. Bakayım benimki.
Böyle bir şey çıktı bende.
Ay, ayna.
Bakayım. Ben de böyle bir şey çıktı.
Ayna çıktı benim. Bu ayna değil mi çocuklar?
Aa, ayna çıktı.
Ben çıkarmadım.
Bakayım bir.
Bana da çiçekleri sulamam için küçük bir küçük.
Bu nasıl kapanıyor diyeceğim. Bu.
Tamam, gayet güzel.
Değişik bir ayna.
Tuna'ya da oyuncak çıkmış.
Bunu ben çocuklar şey yapamadım. Bunu siz daha iyi bilirsiniz. Size Mehmet sana ne çıktı? Oo, nasıl araba oğlum o?
Tuna'ya oyun çıktı, oyun.
Oo, bakayım. Tuna sana da çok güzel bir oyun çıkmış çocuklar.
Skater çıktı bir de. Skater.
Böyle bak. Bir de yapıştırma.
Tuna'ya Çıktı. Şöyle.
Çok güzel.
Verin.
Evet, şuraya koyalım mı hep beraber? Oyuncakları şuraya sıralıyoruz.
Sakızları buraya koyalım.
Senin şeyin nerede bunun? Oyun şeyi. Senin ne? Bu ne? Sürahi. Çöpleri ayıralım çocuklar.
Bana
Hemen hızlı hızlı geçmemiz lazım. Hızlı hızlı derken o kadar hızlı yapamayız.
Ben de alayım.
Evet.
Sen de al o zaman.
Mahmut sana ne çıktı oğlum? Mahmut'a bakalım. Mahmut'u unutmuşuz çocuklar. Mahmut sakızını da çiğnemiş hemen.
Bakın.
Mahmut'cum
Bak Tuna köpek.
Oo Mahmut.
Dur.
Mahmut sana ne çıkmış oğlum?
Vay.
İçinden piramit var. İçinde neler küpler var.
Tamam. Şimdi diğerini açalım.
Bu ne oluyor Mahmut? Bunu ben anlamadım.
Evet, o neymiş Mahmut?
İçinden çıkan oyun.
Mehmet, kameranın arkasına geçtin. Sen farkında değil misin?
Ben de.
Hemen yerine geç çocuklar.
Durun. Yanlış yapmışsınız.
Şöyle bir tane koyayım.
Evet çocuklar, kamera kaydediyoruz. Unuttuk herhalde. Kamera kaydını unuttunuz mu çocuklar? Bir tane de ben sakız çiğneyim bari benim de.
Hayır da Mehmet unutmuş. Ben de çiğneyeceğim.
Evet, çekil. Tamam.
Mehmet, izin verirsen biz oyunumuza devam edeceğiz.
Ben de edeceğim de yanlış yapmış herkes.
Çöplerimizi şurada toplayacağız.
Kutuyu kıralım.
Mehmet, biz görüşürüz oğlum. Bizim işimiz var. Al Mahmut.
Dur, benim de işim var.
Çöp kutusunu şuraya koy. Çocuklar, çöplerimizi buraya dolduralım.
Bakın arkadaşlar, ikinci babama böyle arkasında böyle bir şey çıkan bir şey gelmişti.
Evet. Şimdi ikincileri açıyoruz.
Mehmet, buraya gelirsen kamerada daha güzel gösterebilirsin arkadaşlarım. Oo, kapandı. Hamburger ayna. Evet, çok güzel Mehmet. Teşekkür ediyorum tamir ettiğin için. Sakızları da ayıralım. O sakızları da şuraya atalım şimdilik. Evet çocuklar. Al Zümra.
Ben aldım.
Tamam, devam ediyoruz.
Ben açtım.
Dur bana.
Al bir tane. Hesap makinesi. Hesap makinesi nerede?
Şu an ikincileri açıyoruz.
Ha, sakızları yemiyoruz bu sefer.
Evet. Tabii sakızları yemeyelim. Çünkü çok fazla sakız bana kilo yapar. <laughs> Evet.
Ne çıktı? Arkadaşlar bana böyle bir şey çıktı.
Oo.
Çok güzel bir şey.
Oo. Oo. Oo, ne bu? Bu neymiş bu?
Arkadaşlar bana şöyle yapışkanlı bir şey çıktı. Böyle bir şey.
Afiyet olsun.
Oo.
Ya baba! Ben de yiyeceğim, ben de.
Ye ye oğlum, yiyebilirsin. Bir tane daha sürahi çıktı.
Bir tane daha yeme. Baba, Mahmut gidiyor. İkinci sakızı yemiş.
Tamam, ben Mahmut'la ilgileneceğim. Mahmut, başka sakız yemiyoruz, tamam mı?
Bana da böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Bana da böyle bir şey çıktı.
Bence daha
Hani?
Bak.
Oo, Tuna'ya da çok güzel şeyler çıkmış. Tuna'ya da böyle şeyler çıkmış. Şuraya biriktiriyoruz, buraya bakabiliriz.
Ama Tuna'nın şeyini yapmadık ki.
Yapmayalım, dursun sonra.
Neden, nasıl yapmayalım? Herkes merak ediyordu.
Çöplerimizi buraya atalım.
Tuna, bu ağaç merdivene benziyor bu.
Atalım çöpleri.
Bu ağaç merdiven.
Burada. At çöpleri. 90 tane bitmeyecek daha.
Bu.
Birinci paketi bitiremedim.
Bunu da buraya koysak ne olur?
Tekrardan dağıtalım.
Aşağı iniyor merdivenden aşağıya iniyor sanırım.
Kendi mi iniyor bu?
Evet.
Açma bekle.
Aa, bakın şimdi Şeyma anneniz.
Şeyma annemiz.
Ben
Olmadı. Evet, ben üçüncüye geçiyorum. Yeşil renk bu sefer.
Ben de üçüncüye geçiyorum.
Hayır, daha benimki bitmedi.
Oo, bekleyelim Mehmet'i.
Bir tane de kamera arkasına atın ya.
Ben de böyle birkaç sakız alayım.
Evet, evet. Bir tane kamera arkasına attık. Mehmet, seninki çok tuhaf bir oyuncak.
Tuna verdim sana bak.
Mahmut gene sana o küpten mi çıktı?
Şimdi üçüncüleri açalım. Mahmut ayın o küpten.
Hayır bak bana şu çıktı.
Abi ben açmaya başladım bu arada.
Tuna bak bana ne çıktı?
Evet.
Bakayım. Yok artık. Gördüm.
Tuna çıkıyor musun? Kamerada Tuna gözüküyor mu? Tuna'nın çünkü... Evet çocuklar.
Aa, bana böyle bir şey çıktı. Böyle adam çıktı bana.
Yalnız biz bu gidişle sadece bir kutu açabileceğiz.
Sonra bitireceğiz. Aynen, biraz daha hızlanmamız lazım. Oyuncakları sonra yapalım.
Evet Mahmut.
Aa!
Oyuncakları sonra yapalım, olmaz.
Bana da ondan çıktı.
O zaman bir tane daha bu aynı oyuncaktan bir tane daha, onu da buraya koyuyoruz çocuklar.
Aynen, onu yapmaya gerek yok. Zaten tanıtımda.
Evet, yapmaya gerek yok. Mahmut onu...
Aynı oyuncaktan bir tane daha çıktı benim.
Hayır, aynı oyuncak değil ki o.
Dördüncüyü açıyorum.
Hayır, aynı oyuncak.
Bu kare, seninki yuvarlak.
O bana mısır çıktı.
Hayır, sadece şekilleri farklı bak.
Aa, Tuna'ya mısır çıktı.
Yine de aynı.
Olsun, aynı değil.
Arkadaşlar Tuna'ya mısır çıktı bakın.
Aa!
Mısır kalem.
Akşam patlatalım onu.
Mısır kalem.
Evet.
Oo Tuna çok şanslısın. Tebrik ediyorum seni.
Açıyoruz.
Ben de hesap makinesi arıyorum. Çabuk olun.
Aa, hesap makinesi çıkacak.
Ama yazmayan bir kalem. Ama yazmayan bir.
Hesap makinesi çıkacak. Aa.
Tamam, ben de pembe açıyorum.
Böyle bir kalemimiz var. Bu bir kalem arkadaşlar.
Aa, çıkıyor hesap
Ben
Hemen.
makinesi.
dördüncümü açıyorum şu anda.
Ben de hesap makinesi çıkacak.
Sakızı oraya bırakmayalım.
Ben de açıyorum.
Evet çocuklar.
Sakızlarımızı da atıyoruz.
Gene Oo.
Sakızlarımızı lütfen atalım.
Oo, bu gemiye benziyor.
Oo, bu ne?
Gemi.
Aa, çok güzel o. Su, içine su.
Dinozor gibi bir şey çıktı bana.
Aa, gemi. Gemi çıktı. Altı da lastikli, bu suda batmıyor büyük ihtimal.
Hayır baba, ne söyleyeyim mi?
Ne bu oğlum?
Aa, bakın arkadaşlar, bana bundan çıktı.
Aa, içine su dolduruyoruz.
Bana da bir tane sakız çıktı.
Sonra bastırıyoruz altına su fışkırtıyor.
Onu sonra çıkarırım. Arkadaşlar bana da böyle bir şey çıktı.
Oo, çok güzel. Seninki çok güzelmiş Zümra.
Hayır, en güzeli benim alacağım.
Aa, o bende var.
Ya siz hangi renkleri açtınız? Ben de o renklerden almak istiyorum.
Ben mavi attım.
Hangi renk?
Mavi.
Mahmut onları sen bırak istersen oğlum.
Benden istiyor musun?
Mahmut al sana bir kutu al.
Ben beşinciyi açıyorum
Pembe.
Ben de.
arkadaşlar. Onları bekleyecek zamanım.
Şunu birisi tıkarsın ya.
Ya ben sana yardım edeyim.
Anne. Baba şunu takar mısın?
Neyse tıkarsın ya.
Bu ne oğlum?
Tak. Tak göstereceğim. Bir tane kameraya.
Aa, Tuna'ya
Ah!
Tamam.
Taktım ne için?
ev çıktı.
Ben
Dur dur, siz çok hızlı gidiyorsunuz.
Biz böyleyiz.
Mahmut, Mehmet çok güzel bir şey buldu.
Evet.
Evet.
Merak ediyorum şu an.
Ben de merak ettim. Ne buldu? Burada bu arada bakabilirsiniz çıkan oyuncaklarımıza. Aa, bana ateş su şeyinin ateşi çıktı.
<laughs> Bu çok komik Zümra. Hav, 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 hav. Buradan mısır yiyeceğim. Mısır yiyeceğim, dur.
Bana da böyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Mısırı yedim çocuklar. Bakın bakın mısırı yedim.
Ben de böyle bir şey Bana da böyle bir şey çıktı.
O ne lan? Allah Allah, bir bakalım.
Bana da çok garip bir şey çıktı.
Bu uzay gemisine benziyor.
Arkadaşlar bana da böyle bir şey çıktı.
Bu uzay gemisine benziyor.
Oyuncaklarımızı görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Aa!
Aa Mehmet nasıl fırlattın öyle?
Gol! Bana da verin. Ben beşinci.
Çöplerimizi atalım. Dur bekle. Bekleyelim onları.
Şey.
Bir dakika.
Ya Tuna.
Tuna'ya, bana, bir Özer amcaya, bir de Mehmet'e.
Gol!
Bunu ben anlamadım. Bu nasıl oynuyor ki?
Bu senin Mehmet. Bu Özer amca senin.
Bilmem ki ya.
Bu Tuna senin.
Tuna.
Bu da benim.
Tamam.
Tuna bu böyle oluyor.
Altıncıları açıyorum.
Durun!
Ben beşinci açıyorum.
Oyuncağım gitti.
Yollar.
Tuna bunu ben çözemedim.
Oyuncak uçtu.
Bunu az sonra bir daha Bu da çok güzelmiş.
Aynen.
Ya ama
O da benimki.
Anahtar mı?
O da benimki.
oyuncağım gitti diyorum.
Bir şey olmaz.
Anahtar kilitleniyor bak.
Birazdan buluruz. Gel daha çok var.
Böyle yapıyorsun, kilitliyorsun. Oo, kilit buldum Mehmet. Anahtarı da adam kılıklı.
Ama onu ben buldum.
Bakayım.
Onu ben açtım.
Bak gördün mü, çok güzel.
Bakayım.
Onu ben açtım. Evet arkadaşlar, ben de böyle bir şey çıktı. Yine kalem çıktı bana, dinozorlu kalem.
Oo, çok iyi.
Dur ya.
Bu kilidi
Sizi geçeceğim.
Ama yazmıyor bak.
çocuklar.
Bittiniz siz.
Arkadaşlar bana şu mısırlının dinozorlu kalemi çıktı.
Tamam.
Gayet güzel.
Haberiniz olsun bana tokat bir şey çıktı.
Ben bir hesap makinesini bulacağım.
Ben bulacağım.
Bir dakika, Tuna'nınki hesap makinesi mi? Tamam değil.
Değil. Aa, çok kötü, o çok kötü.
Ya hesap makinesi sandım.
En komik.
Ha,
Bu 7.
En kötü.
hepsi çok.
arkadaşlar.
Hangisi? 7 mi? Ben 5.'yi değil mi?
Aa, çok güzel bu, çok güzel.
Ben vallahi 7.'yi açıyorum arkadaşlar.
Bana da böyle bir şeyler çıktı.
Arkadaşlar benimki çok güzel çıktı.
Mahmut sana gene uzay gemi.
Yalnız içerisi çok dağınık.
Mahmut sen ne kadar çok küp buldun oğlum.
Aa, ben onu biliyorum.
Bana kilit çıktı. İnanmıyorum, kilit çıktı. Gerçekten kilit.
Aa.
Para mı çıktı?
Kilit ve para mı?
Çocuklar hep uzay gemisi çıkmış size ya.
Arkadaşlar inanmıyorum. Özel amca şuna bak.
He o şey.
Açıyoruz parayı.
Asıl sen şuna bak ya.
Para fırlatıyor. O ne? Çocuklar.
Yay, bana çok güzel bir şey çıktı.
Bu ne yaptı?
Bakayım.
Bunu da böyle içinde para var şu an.
Çift mi? Çift mi?
Aa bu ne biliyor musun? Bunu böyle şey yapıyorsun.
Bunu böyle şey yapıyorsun.
Kağıdın üstüne. Bunu kağıt, bir tane ince kağıt koyuyorsun. Çiziyorsun kalemle üstünden. Onun şekli çıkıyor bunu. Damga gibi bir şey bu.
8. arkadaşlar.
Bir arkadaşlar.
Tuna çok güzel ya. Efendim arkadaşının.
Bana şöyle bir
8.
Al Mahmut.
şey çıktı. Görüyorsunuz herhalde.
8.
Bana isil alsın.
Bak baba, bana ne çıktı?
Aa, bak bak Mahmut'a ne çıkmış.
8. Aa!
Bu çok zor.
Bana da, ben de 8. açtım.
Çocuklar bak.
Çok zor ya.
Aa! İnanmıyorum.
Ne?
Şaka mı?
Ne? Ne?
Hesap makinesi mi?
Değil. Bak bana ne Bak bana ne çıktı?
Hesap makinesi mi?
Çok zor bir şey.
Hesap makinesi mi?
Özel amca bak. Kırı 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 kırı.
Evet, kilit çıktı. Mehmet, onları oğlum çıkan oyuncaklarımızı şey yapmayalım.
Mehmet oradan çık. Oyuncaklarımızı göremiyoruz. Benim 9.
Oradan çık, oyuncaklarımızı Atmıyoruz buraya.
Mehmet bu tarafa gel. Evet, oyuncak atmıyoruz. Mehmet otur, buraya gelir misin oğlum?
Oraya çöplerimizi atıyoruz.
Durun, şuna bakın, şuna. Şuna bir bakın.
Oo, Mehmet'in oyuncağı çok güzel. Ama kameradaki de arkadaşların göremiyor.
Çok zor ama.
Göster kameraya.
Bak bakın.
Kameraya gösterin.
Şöyle bir şey var elimde şu an.
Aa, bana yine bu kalemden çıktı.
Kamera gel, geri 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 göster oğlum.
Böyle şey.
Bana da bu çıktı.
İşte bak böyle üzerinde döndürüyoruz.
Bakayım. Oo.
Çok zor bir şey.
Oo! Tuna'nınki çok güzel oğlum.
Bana yine bu kalemden çıktı. 3 tane bu kalemimizden oldu.
Tuna'nınki, aa, Tuna'nınki şey ölçüm ta. Tuna bu ne?
Hayır ya. Aa, bakın arkadaşlar. Burada ana. Burada.
Aa, Tuna'ya ne çıkmış biliyor musunuz çocuklar?
Ne?
Burada da bir saat var, burada da bir
Teraziye benziyor.
Ya bana bitir.
tane saatimiz.
Aa, kartalın bu kuyruğu olabilir mi?
Ay, kartonun kuyruğu mu? Ben yapayım mı anladım.
Kartal koyuyor.
Baba eli anlayacağım.
Bir dakika.
10. arkadaşlar, 10.
Evet, bu çok güzelmiş, bak bak. Anahtarlık gibi de ama bu enjektör ölçüm cihazı.
Kameraya gösterelim. Kameraya gösterelim.
Bunu böyle nasıl ölçüyoruz? Burayı böyle şey yapıyoruz.
Büyüdüm ya, bu benim.
Böyle ölçüyoruz.
Aç aç ellerim geberdi.
Tuna çok şanslısın. Tebrik ediyoruz seni. Aa, bu kimin?
Onu da ben açtım.
Tam Zümralık. Zümra tam bir...
Abartma, tam Mahmut Keremliyim.
Bu Zümra sana göre şimdi ya. Bu bayan şeyi Zümra.
Abart. Aa, yine Tuna'nınkinden çıktı bana.
Evet. Mahmud'a bakın, Mahmud'a.
Anne saçı.
Kalemli çanta.
Saçımı sürüyor.
Bu da Zümralık.
O da benim.
Çekim yapmıyor muydu?
Hep Zümra'ya göre şeyler çıkıyor.
Bundan benim var. Bundan 3 tane oldu. Bu da bana göre arkadaşlar.
Evet. Ve bu akşamlık. Aa, ondan bir tane daha mı çıktı? Yo.
Hem de bunu açalım şimdi.
Evet, son kez artık bunları açamayacağız. Zamanımız tükeniyor. Ve neler çıktı? Bir, bu ne biliyor musun Mehmet? Bunun üstünde böyle çeviriyoruz. Dönüyor. Böyle parmağımıza takıyoruz Zümra. Bakın çocuklar. Deneme yapıyorum şimdi. İyi, iyi izleyin. Şöyle tutacağız. Oo! Mehmet, Mahmut bunu çok sevdi. Al Mahmut. Parmağını tak.
Evet arkadaşlar, ben buraya geldim. Bilerek geldim. Çünkü alınacakları göstereceğim.
Evet, onları ben devam ediyorum. Sen buraya yanıma gelmelisin.
Hayır. Böyle bir gemi var arkadaşlar. Yakından gösterme amaçlı geliyorum.
Ama o gemi su fışkırtıyor.
Burada bir gemimiz var.
Evet, Zümra yayınımı ele geçirmeye çalışıyor. Zümra'ya yedirmeyiz. Zümra'ya bu şeyler de çıktı. Su kapları iki tane. Mahmut'a böyle küpler çıktı.
Arkadaşlar.
Ne işe yaradığını bilmiyoruz.
Ondan sonra böyle küplerimiz çıktı bize.
Küplere bineceğiz şimdi.
Bakın küpler böyle.
Küpleri.
Evet.
Bakın bir tane daha anneme de küpler çıkmış o.
Oo, bir tane daha şey.
Böyle 3 tane küplerimiz çıktı bizim.
Alırsın ya.
Bunları açmayalım artık.
Sonra aynamız çıktı.
Görüşürüz ben kamerayı
Bunları başka bir videoda açacağız.
Böyle bir şeyimiz çıktı.
Hesap makinesini bulamadık bu videoda. Birinci videoda hesap makinemiz yok.
Şöyle bir şey. Küçüğü arkadaşlar. Sonrasında böyle bir şeylerimiz çıktı.
Mehmet.
Böyle. Böyle.
Bu ne ya?
Sonra böyle kalemlerimiz çıktı bu şekilde. Çok güzel.
Zümra haber geldi. Reytinglerimiz düşüyormuş. Artık yayından çıkar mısın? Evet, yayından çıkalım.
Kilitli anahtar.
Evet, çanta işte böyle bir çanta. Bu çanta.
Yenge kalem lütfen.
Böyle kilitli bir şey.
Böyle bir şey de çıktı bak.
Kırmızı başlıklı kızın çantası.
Bunun içine su dolduruluyor arkadaşlar bak.
Kalem. Bu kalem.
Burada gördüğünüz gibi delik var. Delikten su çıktı. Su fırlatıyoruz böyle.
Böyle bir şeyimiz çıktı.
Bak bak, bir sürpriz var.
Ne?
Buraya bu sürprizde buraya ne yapabiliriz? Bir mısırla ne yapabilir?
O çizilmiyor, çizmiyor, çizmiyor.
Ne yapabilir? Hemen gösterelim çocuklar.
Çizmiyor, çizmiyor,
Okus fokus.
Bu
çizmiyor.
Evet.
benim.
Çizmiyor mu görelim bir hadi.
Çizmiyor.
Özer. Özer. Mehmet.
Bu benim ya.
Mehmet. Tuna. Sonra yanımda kim var? Mahmut. Mahmut. Zümra'yı çizmiyor. Çizmiyor. Evet, çizmiyormuş Zümra. Bildin. Zümra çizmediğini bildi. Evet. Bu akşamki yayınımız burada bitti. Tekrar yeni bir Toybox açılışında görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bye bye.